Evet.
Korkunç bir yere gidiyoruz.
Evet. Aynen arkadaşlar.
İki gözlü olan. Yanımda Ali var. Mehmet Ali de var. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalın adı ne Mehmet Ali?
Ali.
Ne? Ali Aktaş arkadaşlar. Kanalına abone olmayı unutmayın. Musab da abone olacak.
Tamam lan.
Arkamızdan Umut da geliyor zaten. Çabuk ol. Koca kafalı. Şimdi arkadaşlar pandemi günlerindeyiz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün şimdi çok kötü video çekeceğiz.
Camiden yeni geldik. Biz de maskeliyiz. Merak etmeyin.
İki.
Biz de camiden geliyoruz.
İki göz geçerken
Şimdi yeniden
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün korku video çekeceğiz.
Video çekiyoruz.
arkadaşlar bir önceki videomda
Şuraya. Gideceğiz, tamamdır.
nereye gideceksin sen? <laughs>
Pazar diyorum işte, çarşıya.
Ben arkadaşlar devam ki videoya.
o yıkık. Aa, göster onu şurada işte.
İşte şu ev arkadaşlar, göstersene. Güneşten görüyor musunuz bilmiyorum.
Bak orada penceresi.
Evet, çok güneşli şu an.
Şu an şöyle yap bak, gel.
Musab, İsmail.
Şöyle. La oğlum videodayken niye Mustafa İsmail diyor?
<laughs> İştah bitme.
O gözü de göster, tamam mı o evin içindeki?
Arkadaşlar efsane çok korkunç bir yer.
Bak hele bak bak bak.
Musab, İsmail gelin.
Bak bak ayakkabılara bak, bak arka ayakkabı.
Evet arkadaşlar, öldürülmüş ayak izleri gördüğünüz gibi.
<laughs> Çok saçma.
<laughs>
Aa. Arkadaşlar şu an ormanlık gibi bir alandayız.
Coşku. Evet arkadaşlar göster şimdi bak öldü bura.
Beni koruyun. Elimde kamera var.
Abi yakına gitmesek belki orada çıt sesleri var, siyah bir şey var.
Hösta. Arkadaşlar görüyor musunuz bilmiyorum da şu ev göster. Şu ev.
Şöyle arkadaşlar.
Bakın. İki gözü gözleri göstereceğiz.
Şimdi biz karşıdan göstermemiz lazımdı.
Beyaz gözle. Aa şurada.
Abi iyi
Çok otlu bir yer.
Ya bura ne?
Kameradan görünüyor mu bilmiyorum. Çok güneşli.
görünür bence de.
Bak hele abi ya.
Gördüğünüz gibi çok otlu.
Şu karşıda bizim evimiz arkadaşlar Onur Gül.
Bu ne?
Ay durun durun durun.
Ay! Elime değdi.
Aa, abi gel göster göster bak orada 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 gel iki göz var orada.
Arkadaşlar çok bira şişesi var. İçkici olabilirler.
Gitti olabilir ya.
Oğlum daha gözükmez ki buradan. Daha gözükmüyor lan.
Gel.
Yürü. Daha gözükmez.
Lan bu ne lan?
Arkadaşlar şura efsane kötü bir yer.
Aha bakın görüyorsunuz değil mi?
Gel.
İki tane göz.
İki tane göz. Şu an görülüyor mu bilmiyorum da kamerada gittiğimiz yerlere bakın arkadaşlar. Efsane kötü.
Buradan bence çıkalım kanki.
Aa burada pis yer ya.
Yılan falan olur mu lan?
Her yeri ne yapmışlar ya?
Olur da kanka ya.
Bu ne ya?
Ne yapacağız? Bana abi bir ses geldi çalılıktan. Kaçın.
Açılın. Lan bu ne lan?
Arkadaşlar şu an çok kötü bir yerdeyiz. Bira şişesi var.
Şu çukur da göster lan.
Ne?
Çukur çukur.
Gel.
Arkadaşlar gelin
Arkadaşlar.
Sanki arkadaşlar bir tane çukur var.
çukur.
Biri orada ölmüş gibi. İçine birisini fark ettim. İçine birisini atmışlar gibi değil mi Onur?
Ya yok herhalde çöp borusu mu ne batmış.
Aa bakın.
Gelin İsmail, video çekiyoruz şu an.
Oğlum çökmez değil mi lan?
Ya ben tableti düşürürüm diye
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ne? Arkadaşlar görüyorsunuz çok derin bir çukur. 3 metreden derin.
İsmail ne yapıyor?
Merhaba arkadaşlar. Musab ve İsmail yanımızda. Şu an devam ki videoya.
Devam ki. YouTube'a çekiyorlar.
Ve içkiler mişkiler var.
Sen zaten yok. Ben sana hatırlamadım.
Bira.
Sen avukatla okudun mu?
Hep bira kaynıyor arkadaşlar ya.
Hayır.
Biz burada çekirge yakalıyoruz.
Çekirge düşmanları sizi. Caniler. <laughs> Arkadaşlar biz yanından oraya gideceğiz.
O korkar lan.
Ali.
Ne yapacaksınız lan?
Ali.
Yiyecek misiniz tövbe tövbe?
Ali bizimle gelin. Ali, Ali sen benimle gel.
Kamerayı tutayım mı lan? Sen kamerayı niye tutuyorsun? Sen YouTube'cusun.
Hayır Ali sen dur Ali.
Ne oldu?
Ama Mehmet Ali Umut durun burada, biz geliyoruz.
Tamam.
Hemen biz oraya bir gidip geleceğiz. Ali.
La ben tutayım lan. Getir, sen YouTube'cusun. Ya seni göstermem lazım.
Arkadaşlar şu an efsane kötü bir histeyim.
Gel gel oğlum.
Arkadaşlar biraz oraya gel, oraya gel, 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 gel. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum.
Abi gözüküyor gözüküyor.
Ver bir kamerayı ver.
Yaklaştır yaklaştır kamerayı.
Çekirge.
Yaklaştırma yok mu lan burada?
Abi çok ne bileyim ya.
Şöyle yapsana.
Abi çok pis göz var ya.
Dur ya.
Allah'ım bu cin mi ne gözleri ya, bakıyor bize ya.
Yaklaştır bak, şöyle bak. Göster o gözü.
Ne bakıyorsun lan?
Ne bakıyorsun lan? Oy güzel geldi.
What? Lan oğlum la çok yakını gösteriyor şimdi de. Tam ayarlayamıyorum ha.
Getir ben ayarlayayım.
Lan dur atma.
Arkadaşlar biraz yanına gideceğiz. Siz burada bir durun. Mehmet Ali, İsmail, Musab biz.
Biz ikimiz geliyoruz.
Hadi bin bir kıyamete. Gidiyoruz elamete.
Ben tutayım, getir lan.
Hey.
Sen YouTube'cusun, getir.
<laughs> YouTube.
Oğlum sen YouTube'cusun.
Durun biz geliyoruz. Umut.
Bu gerizekalı lan bu Musa. Öyle çekirge almışsın lan bunlar.
Lan oğlum sus lan, sus lan. Bak yeriz ha.
Oğlum bunlar çek. Ver hele be.
<laughs> Arkadaşlar şu an
Oğlum Enes Batur küfür ediyor lan. What demiyor anasını. What mı what mı?
what 80 var. <laughs> Arkadaşlar yakın zamanda icat videolarım da gelecek. Size icatlarımı da göstereceğim. Efsane icatlarım var. Kimseden almadım ve yardım almadım.
Ama arkadaşlar efsane icatlarını yapmanız için yorumlara ne yazacaksınız biliyor musun? Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Şey yazın mesela.
Şu an efsane kötü bir yerdeyiz.
Mesela şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şey yazabilirsiniz.
Otlara bayağı giriyoruz.
Dur bir dakika. Şey yazabilirsiniz arkadaşlar videonuzda. Abi biraz araba oyunu kanalları falan çek falan derseniz hemen çekeriz.
Evet çekeriz abicim. Siz yeter ki deyin.
İstiyorsanız aynen yorumlara yazın siz yeter ki. Şurayı çek lan şurayı.
Oğlum korkuyor mu?
Oğlum eve girmek istiyorum da kapısı nerede?
Lan. What?
Oğlum çimenlik hareket etti.
Kaçıyor abi. Abi. Abi geliyor. Ha?
Orada siyah eşortmanın biri vardı, kalktı kaçtı.
Ne vardı?
Siyah eşortmanlı biri vardı bak, kaçtı gitti o. Kaçtı lan.
Evet. Efendim. Ben arkadaşlar beni göster geliyor. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ne zaman gelirsin?
Birazdan gelirim 2 saatte. Arkadaşlar Onur'un kanalına abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Şu an görüşürüz Ali.
Arkadaşlar. Abi dur.
Çok pis bir yerdeyiz.
Abi dur. Beni göstersinler. Abi bana bak.
Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi
Fenerbahçe alkış, Galata'ya kış kış. Galata ligde 3. Fener 2. ligde. Ben araştırdım bilgi.
Ya kaçtı ya.
arkadaşlar şimdi çok kötü bir yerlerdeyiz.
Burası ne ya? Ben burayı hiç sevmiyorum.
Burası Kayseri.
Niye getirdin?
Bunu unutmadan söyleyeyim.
Bak hele abi ya.
Arkadaşlar şöyle şurada bir tane şey var. Hadi bay bay arkadaşlar. Sizinle birlikte görüşürüz diyeceğim.
Abi like at.
Hayır hayır.
Abi like atmasını unutmayın yoksa sizin kafasınızı kırarım.
Gerizekalı abone olmayacaklar.
<laughs> Lan Allah cezanızı vermesin. O ne kanka?
Ya kuyu da çekmiş.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir yerdeyiz. Şöyle bir bina var.